Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Bugün de sizler için Magazin Turu kanalı olarak yepyeni kareler topladık ve yayınlıyoruz. İşte 30. bölümden gelen yepyeni muhteşem fotoğraflar. Serkan Eda'nı kucağına almış götürüyor. Sizce neden kucağına aldı? Kucağına alma nedeni ne? Çünkü hala Eda'nı hatırlamıyor. Serkan'ın yüz ifadesinden de bunu bilmek çok kolay. Arkadaşlar, şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Çünkü yeni bölümden gelen kareler hepsi birbirinden muhteşem. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.